Minişler bozuk yemek makinesi. İyi seyirler. Arkadaşlar bu video aslında Cadılar Bayramı ile ilgili olacak. Bir de biliyorum bizim ülkemizde Cadılar Bayramı yok ama bu benim ilk kanalım olduğu için yani ilk diyorum ya, yani bunu daha önce hiç yapmadığımı düşünüyorum ama şimdi yapacağım. Artık ben söylemekten yoruluyorum, yani sıkıldıysanız hadi videomuza başlayalım. Acaba şu kolye hangisi? Yeşil güzel. Alın. Yeşil güzel değil. Pembe pembe. Efendim kararınızı seçin. Tuvaleti bile gelecek yavaş yavaş. Bir dahakine gelirim. Ben de seçecektim. <laughs> Herkesi şimdi korkutacağım. Bu çok iyi bir fikir. Hey! Hey! <laughs> Hayalet! <laughs> Hayaletmişmiş. Ben hayalet değilim ki. Ne? Hayalet zannettim seni, hayalet. Görmüyor musun beni? Bak kaldırayım şurayı. Bak. He, anladın mı? Ben burada herkesi korkutuyorum. Git bakayım sen de. Öf, çok sinir ettin beni. Ben de şuradaki eserlere bakacağım. Sırana iyi geç. Ya. Evet, fotoğraf verin. Yok yok, şunun içine gireyim. Daha güzel. Kırt işte. Teşekkürler. Güzel olmamış mı ya? He, tamam, şekil vermiş. Aa, yemek makinesi. Ben de kendimi çekeyim. 1, 2, 3. Güzelmiş. <laughs> Ya herkes yemek makinesine koşuyor ya. Tamam ben geldim işte. Çekilin çekilin siz. Benim yerim burası. Uf, bakacağım yemek makinesine. Acaba bu tuş ne işe yarıyor acaba? Kapantı. Atlayın. Arkadaşlar gerçekten özür dileriz. Tamam tamam. Kapat, açayım şunu. Şunu. Şu. Aa, bir şey veriyor. Oo, en özeli şeker geldi. <laughs> Hayır, bozuk şey seni. Ne oluyor burada? Herkes bir toplanabilir mi? Hı? Ah, ah, hayır. Ya benim bir şeyim bozuldu. Ne oluyor ya? Allah Allah, bu ne ya?
Hı? Ne oluyor ya? Ah! Hı? Pamuk şekerleri vazgeç. Ne? Pom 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 pom. Tamam pomponcuk gel. Satışlar pes edildi. Hı? Hı? Kolyeleri vazgeç. Ne oluyor ya? Hı? Ne oluyor ya? Bu çocuk ne yapıyor böyle? Allah Allah, bilmiyorum. <sighs> Bilmiyorum gerçekten. Çiğ çocuk artık bir git. Hayır, bu şekeri ben alacağım. Ne? Çocuk makinenin içine girdi. Nasıl olur bu? Allah Allah. Ya ne oluyor burada? Ana! Anam sen ne biçim bir çocuksun böyle, hadi. Çık, çık. Hayır, şekeri aldığımda hemen bu bozukmuş makinemiş. Hı? Çık dedim sana, çık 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 çık, makineden çık bakayım. Allah Allah, kaldın işte orada. Ay. Çocuk sen ne yapıyorsun böyle ya? Nereden bileyim ya? Yaramaz seni. Ne? Kızım oğlum bunu nasıl yaparsın? Aa sen onu... Oo, o senin oğlun mu? Evet. Ne yapıyorsun bakayım? Bugün sana pamuk şeker yok. Yan anne, yan anne, yan anne. Yan anne ne ya? Bana ne demek istedi? Üf ya. Üf üf. İyi, ben kolyelerin hepsini çalacağım. Hı? Affedersiniz, bir şey mi kaçırdım? Evet. Ne kaçırdım? Çocuk az önce yemek makinesinin içine girdi. <gasps> İşte kolyeler. Alayım şunu. Pembe olmaz. Pembeyi hiç sevmem. <laughs> Deneyeceğim onları. Aldım bunları. Şimdi şuradaki şeyleri alayım. Beyin. Bu ne? Bomba şakası. Göz. El. İşte. Ne yapıyor bu çocuk ya? Hehe. Anne geldim geldim, aldım bunları. Anne anne oradaki kadın bana benim oğul dedi bana. Biliyor musun? Onun annesi diye zannetti. Dur. Ya! Kim o kadın? Kim ona oğul dedi oğluma? Şey bu dedi. Bu. Sen benim oğluma nasıl oğul dersin bakayım? Bozuk yemek makinesiymişmişmiş. Oğluma nasıl karışırsın sen? Oğlum diyorum bir de herkes sana inanıyor. Şey ama... Aması falan yok. Üf, oğluma zaten çok kötü bakıyorsunuz siz. Ben onun evi hem bizim yakında. Allah Allah, siz ne kadar da kaba insan minişlersiniz ya. Akıl zekanız yok mu sizin?
Ne oldu ya? Sen ona oğul mu dedin? Hayır, yalancılık yapma. Öf dedim, öf. Tamam. Biz alışverişe devam edelim. Aa, koşu yeri. Ya neden koşu yeri dedim? Tamam, her şey yolunda. Siz devam edin. Şuradaki koy. Aa! Ne oldu ya? Aa! Ne? Oh my god. Ne oldu ya? İnanmıyorum. Olamaz. Ne oldu bu çocuğa? Yemek makinesine ben bileyim de bana bir tane yemek çıksın. Özel değmiş kop. Üf, ben de şuradaki köşe yerine gideyim. Yani bunun nesi sorun ki? Allah Allah. Hı, nereye gitsem ben? Ben pamuk şekerlere bakacağım. Ben de kamera çekme yerine gidiyorum. Ben herkesi korkutmaya gidiyorum. Gel pomponcuk. Biz işte buradaki kedi şeylerine bakalım. Pompon. Ben de olacağım. <laughs> Çocuğu hiç sevmedim. Al bakalım sen de pamuk şekerini ne renk istersin Cadılar Bayramı için. Ben koy yeşil. Teşekkürler. Kolyelerimden birisi çalınmış. Benim de eşyalarımdan. Sadece pembesi var. İkinize de veremem maalesef. Çocuğu takip etmemiz gerek. Aa, ama para ödemedim. Ah anne yandık ya. Öf, ver o eşyaları bize. Vermem. Ne yapıyorsunuz siz ya? Bütün günü mahvetmeyi mi seviyorsunuz siz? Üf ya, üf. Ne yaptığını zannediyorsun sen? Bunlar buradaki eşyalar bize çok lazım. Herkes de alması gerek. Evet, nedeni böyle. Özür dileriz. Öf. Öf, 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 öf. Yeter artık, bunları bize geri verin. Öf, siz ikiniz bakın ya. Benimkiler çalınmadı. Yani bunları bize geri verin. Aynen. Hayır, olmaz asla. Olmaz asla. Olmaz, olmaz, olmaz. Ver şunları bize. Hayır. Hayır. Aynen olmaz. Siz hırsız mısınız yoksa? Polisi arayacağım ben.
Arama asla. <laughs> Zor oldu he. Evet anne. <laughs>